Tüm anlatılanları unutun. Dizi yeni baştan başlıyor. Fakat tam tersi bir şekilde. Bildiğiniz gibi Leyla babasının ölümünün intikamını almak için uğraşırken sırlar ortaya çıktıkça hem tüm sevdiklerini kaybetmişti hem de intikamını tam anlamıyla alamamıştı. Şimdi ise Leyla Handan'ın ölümünde parmağı olan isimlerden birisi ve bunu sevdiğini kurtarmak için yapmıştı. Sonuçlarını hiç düşünmedi. İzlediğimiz son bölümde Nur, Leyla'nın kendisine benzediğinden bahsetmişti. Leyla ilk defa sevdiğinin hayatta kalması adına bir başkasının ölmesine göz yumdu. Leyla için artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Leyla'nın uçakta tanıştığı kişi Nur'un öldürdüğü Handan'ın oğlu. Aynı zamanda bu kişi Nur'un da yeğeni oluyor. Elbette Nur, Handan'ı öldürüp mirasçılardan birisini yok etmek amacıyla bu işi yapmıştı. Civan'ın kurtulması sadece işin cilvesiydi. Nur sadece oğlunu düşünseydi yemeği yaptırır, ilacı alır ve Civan'ı kurtarırdı. Fakat Nur, Suat ile anlaşma yaparak zaman kaybetti ve Naciye'yi öldürdüğü zamanki gibi oğlunun umudunu bir kez daha kendini düşünmesine türü öldürdü. Leyla'nın bu adamla karşılaşması ve aynı zamanda Nur'un ve Mali'nin o yalıda olduğunu gördüğünden ötürü işin aslını aslarını araştırmak ve bu konunun üzerine gitmek isteyecektir. Fakat işler bu noktada sarpa sarmaya başlayacak. Herkesin iyi olarak bildiği Leyla, gerçeklerin ortaya çıkmaya başlamasıyla birlikte kendi sevdiğini kurtarmak için başka birisinin sevdiğini ölmesine yardım etmiş ve göz yummuştu. İşte bu süreçlerde ise Leyla'nın giderek Nur'a benzediğini ve kendisini kurtarmak için nasıl Nur gibi dolaplar çevireceğini ve ne kadar kötü bir insana dönüştüğünü göreceğimiz sahneler olacak. Yaşattığını yaşamadan ölmezsin derler. Leyla da aynı bu şekilde Nur'a ne yaşattıysa kendisi de aynı durumları yaşayacak. Leyla'nın kötü biri olmasına ramak kala hem üvey annesinin ölümü hem de Civan'ın hastalığından ötürü Leyla intikamından vazgeçmişti. Fakat yaşanan son olayların ardından artık Leyla'yı durdurabilecek kimse olmadığı için artık karşımızda kötü bir Leyla olacak ve Nur yanında melek gibi kalacak, izleyip göreceğiz. Nur melek olacak dediysek şeytanın da bir melek olduğunu unutmamak gerekiyor. Nur'un Suat ile anlaşma yapması ve Handan'ı öldürmesi elbette boşuna değil. Bildiğiniz gibi Handan'ın ölümüyle birlikte iki tane mirasçı var ve Nur'un bu mirasçıları da aradan çıkartmaya çalışacağı zamanlar olacak. Fakat Nur'un en büyük destekçisi ve işlerini hafifleten kişi bildiğiniz gibi Mali'ydi. Mali de bu zenginlikten nemalanmak adına Nur'un yardakçılığını yapmaya devam edecek gibi gözüküyor. Fakat Mali eski Mali olmayacak. Birbirlerini sevdikleri zaman bile birbirlerine karşı kozları bulunan bu ikiliden de beklenmedik sürprizler gelebilir. Özellikle Mali oğlunun ve babasının ölümünden ötürü Nur'a büyük bir kini ve öfkesi var. Elbette Mali bu kini ve öfkeyi bir müddet daha saklayacak olsa da Nur'a büyük bir darbe Leyla'dan önce Mali'den gelebilir, bekleyip göreceğiz. Kısacası önümüzdeki bölümlerde bol entrikalı ve danışıklı dövüşlerin olacağı sahneler bekliyorum. Ayrıca Civan'ın herkes Tufan'a emanet ettiğini ve Leyla'nın başının dertte olduğunu öğrendiğinde ise Tufan'ın da bu işlere karışacağını ve ortalığın 56'ya bağlayacağını düşünüyorum. Bakalım bizleri bir sonraki bölüm neler bekliyor, izleyip göreceğiz. Yeni bölüm analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizle de bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.